Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Instagram'da neler yapabiliriz o videonu öyle bir video yapıyoruz. Yani telefonda slide nasıl yapılır, Instagram'la ilgili şeyler videosunun birincisini daha göndermedim ama siz bu videodan önce gönderilmiş olacak. Eğer onu da izlemek istiyorsanız kanalıma abone olduktan sonra kanalıma ilk önce abone olup kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Sonra da abone de olabilirsiniz. Ama kesinlikle abone oluyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar o dediğim video bu video. Spoiler vermeyeceğim. Mükemmel bir video oldu. Instagram'la ilgili neler yapabiliriz, slide yapabilir miyiz falan falan. Bir sürü özelliği keşfettim. O videoyu da birazdan ayarlayıp göndereceğim. Bu videoda ise Instagram'la ilgili yine çoğunuzun bilmediğini düşündüğüm şeyler var. Bu arada bu videoda videonun başında
Ah korona, bize ne yaptın sen?
oluşturdan böyle bir şey yapmıştım.
Korona.
Fakat slide'a bunu eklemeyi unutmuşum. Yorumlar kısmına bunu fark edenler yazabilir mi? Daha önceden fark edenler. Bunu fark ettiyseniz gerçekten sizinle gurur duyuyorum. Sizdeki göz de göz yani. Evet arkadaşlar. Instagram'a giriyorum. Şöyle beni görmeyin diye hemen beni görmeyin diye şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz burada. Ben bayağı bir şey yapmıştım. Onları da size göstereceğim galeriden. Eğer emoji efekt yapmak istiyorsanız fakat efekt bulamıyorsanız efektlere göz at, yani işareti var orada. Büyüteç gibi bir işaret var. Ona tıklıyorsunuz Instagram'dan ve efektler karşınıza çıkıyor. Teker teker izleyelim. Böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz ben onu anlamadım. Şu şey havada uçuyor işte. Böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Sonra benim dalga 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 dalgalanıyorum. O şarkı var ya arkadaşlar, saçmalık. Onu da buradan yapabiliyorsunuz. İstediğiniz şeyi buradan arayabiliyorsunuz. Dalga. Evet. Nerede o? Şu.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Arkadaşlar şimdi yapabiliyorsunuz, kaydedebiliyorsunuz. Bu şekilde siz de yapmış oluyorsunuz bunları ve paylaşmış oluyorsunuz, olabiliyorsunuz. Arkadaşlar büyüyünce ne olacağım? Mesela şöyle bir şey var.
Bunlara bakabiliyorsunuz mesela. Böyle şeyler çok fazla <laughs> favori oluyor. Mesela kadın kuru yemişçiymiş. Ya tabii ki de eğlencesine. Çıkan tabloyu taklit et.
Merhaba sevgili Onlar takipçileri. Sizin için oldukça eğlenceli bir efekt hazırladık. Storylerinizle paylaşırken bizi etiketlemeyi unutmayın. Umarız eğlenirsiniz.
Bu tabloyu taklit etmeniz gerekecek işte öyle. Bu kadın şu an tanıttığı için taklit etmemiş. Kim daha iyi biri, kim daha televizyonu izler falan. Bunu çoğunuz görmüşsünüzdür. Bu da çok... Bu biraz, bu sorular biraz değişik olmuş. Mesela şu riv riv. Güzel. Ne kadar Alevisin var. Başka ne kadar CHP'lisin falan falan var öyle. Mesela ben kendi yaptıklarımı da göstereceğim size. Mesela bu Alevilik işini ben yapacağım. Ama bugün değil. Tabii ki de bugün değil. Şu an tipim çok iyi değil. Tabii ki de efektle tipiniz daha güzel oluyor şimdikinden. Mesela kız şöyle bir şey yapmış. Gerçekten böyle güzel simli, arkadan hoş bir parlaklık falan istiyorsanız ya da böyle komik şeyler istiyorsanız yapabilirsiniz. Şimdi benim yaptıklarımı görelim isterseniz. Silmemişsem, bu videoya direkt girdim. Silmediysem tabii ki de. Burada değil. Normalde efekte koyalım öyle şeyleri. Efekte koyalım. Ben bölümü öyle başladım. Evet arkadaşlar, buldum. Birkaç şey buldum. Şöyle efekt chill. Kendime chill yapmışım. Şöyle taş kağıt makas şeyi yapmıştım. Mavi yapmışım etrafı. Winx'li bir şey kullanmışım. Efekt. Bunlar efekt değil. Bu bir efekt. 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 Evet, böyle güzel resimler ortaya çıkmış mesela. Bu çok hoş bence. Bu da Do You Love Me? Gerçekten güzel. Bu ise böyle errorlu bir şey. Bu böyle. Bu çok tatlı. Yine. Evet. Aynı resimden 1000 tane mi çekmişim yoksa? Bu güzelmiş. Değişik yani.
<laughs> Şöyle bir tane var mesela. Böyle var. Şöyle. Bir sürü efekt var dediğim gibi. İsterseniz daha güzelleri de var. Şöyle devam edeyim göstermeye. Şöyle var. Böyle renk seçebiliyorsunuz. Kelebekli böyle bir şey. Böyle bir şey. Böyle bir şey. Saçmalı. Bazı resimlerde saçmalamışım her zamanki gibi. Ama benim aradığım bunlar değil. Daha güzelleri de var. Onları da göstereceğim bulabilirsem. Arkadaşlar buldum, Instagram'daymış. Bu.
Halkım bir kumar oynadı, yazı dedi tura çıktı. Düştü çukur boyuna da, her yerinden yara çıktı, her yerinden yara çıktı.
%91 çıkmışım falan filan işte. Bir sürü bunlardan var. Videolar var. Ben böyle siliyorum. Yüzde kaç
Yanıyorum bir Sivas uğruna.
Bunu Sivaslar için yapmıştım öylesine.
Yarimin yoluna.
%100 mü?
Yaralı bak bu gönlüm yaralı, zaralı zaten yarim zaralı.
Ne? %100 çıkmışım ve çok saçma. Ben Adanalıyım bu arada. Birkaç tane daha vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, böyle saçmalıklar yapmışım. Gözümde siyah bir şey var. Hatta birkaç komiklik yapmışım.
Kim lan o top bir top? Kim lan o top bir top?
Saçmalık tamamen. Verdiğim rahatsızlık üzerine yemin.
Şimdi biliyor musun? Geçen gün bize Ronaldo geldi. Dedi ki bir kere dedi topa vurayım dedi. Seyirciler görsün dedi. Topu vurdu, kaleye girmedi. Benim sayemde girdi top kaleye. Çünkü benim o top. Ronaldo'da kim ben varken?
Arkadaşlar böyle salak salak şeyler yapmayı seviyorum aslında. Evet. Bu kadardı. Bugünkü videonun yine bir sonuna geldik. Şimdi daha önce çektiğim videoları düzenleyip paylaşacağım. Bu videoda da eğer şu an izliyorsanız yorumlar kısmına bunları zaten biliyor muydunuz ya da bilmiyorsanız katkısı oldu mu videonun sizlere? Peki benim saçma saçma çektiğim videolar nasıl videolar, sevdiniz mi? Bunları hep yorumlara yazabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, yorumlar kısmına beğenip beğenmediğinizi ve nedenini yazmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yanındaki küçük zil tuşuna basarak diğer videolarımdan haberdar olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.